Sese doğru.
Yepyeni bir parti panik'e doğru gelin gençler. Ümidi burada, Furkan burada, Emcan burada. Ne habersiniz gençlik?
Merhabalar merhabalar.
Furkan ve anne anne hazırı verdik. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın.
Canım annem, canım annem.
Ekiple Party Panic için ve hadi bakalım salla kafayı yapıyoruz.
Canım annem.
Salla. Salla. Yeme çılgınlığı. Eyvah eyvah.
Neydi lan bu abi?
Oy.
Hangisiydi bu?
Ben uğraşamam sizle. Kulaklığımı çıkarttım şu anda.
Yukarı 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 yukarı
Ham ham ham
Ben burada.
aşağı yukarı.
Ham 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 ham.
Ben burada.
Ham ham ham.
Aşağı aşağı. No no no. Aşağı sol.
Ham ham ham.
Sağ sağ. Bana hep zor geliyor. Aşağı sağ yukarı.
Ya bir sus be!
Yukarı. Yukarı aşağı sol sol sol. Sol aşağı sol yukarı sol sağ. Aşağı aşağı sol sol sol. Aşağı sağ yukarı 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 bir şey. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Yukarı aşağı sola aşağı sağa. Bana niye hep zor geliyor? Aşağı yukarı aşağı sağ sola. Ben yanlış söylüyorum. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Ya yanlış. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa.
Ham ham ham.
Ben çok az puan aldım gibi hissediyorum kendimi. 5 saniye diyorum. No. Hop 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 hop. Bir tane daha yapabilir miyim? Hop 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 hop. Yapamadım. Ya.
Ya
Abi en az puanı ben alıyorum burada ya.
Hadi be, bir tane eksik ya. Tüh.
Benim de bir tane eksik kardeşim, sana yaklaşmak
Alın o zaman. Tek vuruşta.
Bir tane eksik.
Lan beni o Kadıköy Fikir Tepe'ye getir.
Lan beni.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Öp dedenin elini çocuğum. Dedeye vurulmaz. Öp. Dedenin elini öp. Gel bakayım buraya. Öp dedenin elini.
Öp. Oğlum saygın olsun lan.
Hadi basın. Hadi basın.
Dedemize sahip çıkalım.
Dur. Emrecan ışığını açar mısın lütfen ya? Zindanda mısın? Terbiyesiz ya. Neydi bu?
Abi, açtım.
Vurmak yasak.
Yasak mı?
Evet.
Vurdular bana.
Abi. Hasan abi de vurdu.
Ne? Hayır ben vurmadım.
Dalalım.
Ya Furkan ben sana
Arkadaşlar Furkan beni burada haritanın dışına attığı için Furkan'a yaklaşmıyorum.
Vurma Furkan, 2 puan alayım.
abi İyi de sen vurdun ya.
Bir kere vurdum, 50 kere
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Vurdun sen bana.
Furkan beni haritanın dışına atmıştın, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum kardeşim. Çok da güzel atmıştım.
Utanmaz rezil.
Bir bak mavinin en çok mavinin.
Beyler maviyi öldürün.
Ne demek mavi öldür? Ayıptır, günahtır. Dedeye. Hayır beyler, yapılmaz o bana. <laughs> Hiç kimse konuşmuyor. Hayır 5 saniye. No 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 no. Bir puan alacağım. No, son anda düştüm. Son anda düştüm ya.
Ya biz orada kapışıyoruz, bu armut boyadı ya.
Son anda vurdu biri bana ya.
Hilesi aktif.
Aa, terbiyesizler sizi.
Bu nedir ya?
Ya bana son anda vurdular orada ya. Çok sert vurdular.
Anne.
Sus lan!
Anne, anne.
Ortalıkta zıplamayın, güleşmeyin çocuğum. İleride güleşin. Güleşmen kuzum, güleşmen.
Abi beni bulabilir misin uzaktan? Beni bulabilir misin?
Hadi bakalım. Bir sonraki...
Kim bulamamıştı Emrecan lan onu orada?
Ümit abi, Ümit abi.
Bu arada 4500 olan kazanacak. Ona göre dikkat edeceksiniz. Aha.
Ya.
1000 pointim garanti ama işte faydası yok. Dumanlar çıkıyor, dumanlar. Benden daha hızlı kimse olamaz. Benden daha hızlı kimse olamaz.
Ben burada ne kadar patlarsam puan vermiyor ya.
Engelleyin çocuklar Furkan'ı.
Ümidi yazık. Ümidi'ye yazık diyor da benim Furkan'a bak nasıl o kadar hızlı oldu. Yavaş. Tiplere bak. Güleceğim diye basamıyorum. Ay gözümde yaş geldi. Tipler çok komik diye yemin ediyorum. Bir puanımı alayım da şuradan. Oy.
Ben de makine gibi.
Oy.
Arkadaşlar sağ elliler kazandı.
Haydi bakalım, herkes 1000 puan almış, Ümidi hariç.
Bir şey diyeceğim, ben devam edemeyeceğim, çok yoruldum.
Yalnız Bak bu videoyu izleyin, orada suratınızın halini bir görün ya.
ben devam edemeyeceğim. <laughs> Ben devam
Herkes böyle bak.
Ben gidiyorum ya, ben gidiyorum buradan abi. Yeni Kapı metrosuna nereden giderim?
Yeni Kapı metrosu mu? Gel. Gel göstereyim evladım. Gel.
Abi şu aşağıda herhalde.
Yavrum sen niye kaldın burada?
Bir şey diyeceğim, çok açtım, başım döndü ya.
Yapsana bir Hasan abi.
Bu neydi? Pepe! Sen mi geldin oğlum Pepe?
Neredesin oğlum?
Ne bu, niye başlamıyor? Ay bu neydi?
Ya zıpla! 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 Zıpla!
Yine alacağım burada.
Burada win almanın imkanı yok.
Oğlum! Alo! Alo! Are!
Bağırma lan milletin içinde!
Abum şöyle!
Ya bu kaçıyor.
Are!
Furkan!
Alo! Are!
Kesin oğlum sesini.
Furkan sus! Furkan sus! Hayır! Furkan konsantrasyon bozdu.
Ne olur sus lan!
Ben yandım.
Ne olur!
İşte bu. Nasıl eşitlik ya? Nasıl eşitlik?
Furkan ne olur sus ya, ne olur sus ya.
Yemin ediyorum.
Sus!
Gel buraya, neredesin Furkan? Furkan gel buraya. Öp dedenin elini çabuk. Öp dedenin elini.
Terledim ya. Vallahi terledim ya. Gözümden yaş geldi ya.
Hadi beyler hadi.
Abi Hasan abi üstüne nasıl?
Hadi okey verin, hazır verin hadi.
Abi
Aa evet, benim de öyle oluyor. Aa Emrecan evet surat.
Emrecan kimden kalma lan o?
Ya.
Ya hayır ya.
Kim mi düştü?
No!
Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Acaba gitsem? Acaba nereden gitsem? Ay şuradan mı zıplasam ki şuradan mı zıplasam? Ay şuradan zıplayayım bari.
Benim hatam.
Ya.
Ay şuradan mı zıplasam ki ya?
Benden ötürü.
Buradan zıplayayım. Ay buradan mı gitsem? Hadi buradan gideyim bari. Oo.
Benden ötürü.
Anam anam dur koşayım. Anam.
Emrecan bakayım bir Emrecan tak bakayım şapkanı göreyim Emrecan.
Ay ay zıplasam mı acaba? Ay biraz daha gelsin. Anam dur lan. Ha.
Şaka gibi ya.
<laughs> Güzelmiş. Kazanan Furkan. Umurumuzda ama hiç değil. Defol defol.
Hasan abi kafamdaki nasıl Hasan abi?
Çok güzel ya. Yakışmış. Kaç yaşındasın sen? 12.
Abicim 13'e gireceğim yarın.
Aa iyi.
Anne anne. Anne beni öldürdüler anne.
bas, bas, hadi Bas zaten baka girip duruyor oyun ya.
Anne kafama vurdular anne.
Dedeyim ben ah. Tansiyonum düştü çocuğum.
Hasan abi sana bayılıyorum.
Şekerim düştü.
Ben böyle oynayacağım, ben böyle oynayacağım.
Balina.
Bu neydi lan? Ya.
Ya yeter artık.
Ya kutular hep bana geliyor. Bu sefer kesinlikle kazanacağım. Hasan abi kazanacağım.
Çıkınız. Çıkınız hepiniz.
Ya niye bu kutular hep bana geliyor? <laughs> Furkan bir defol. Önümden çekil Furkan.
Çekilmem. Ay.
Oy oy oy. Dedeye çarptı.
Allah.
No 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 no.
Ya niye geride kalıyorsun? Koşsana oğlum.
Hadi yavrum dede.
Anne senin için koşuyorum anne.
Pepe. Pepe sen misin oğlum? Kurtar beni Pepe.
O kadar
Kurtar beni Pepe, öp dedenin elini. Herkes bir yere birikmiş. Aa, Emrecan oynayamıyorum. Çekilin. 5 saniye.
Çok yoruldum anne.
No no no, geride kaldım.
Ah.
Ay ya ama böyle böyle. Aa bu 4500'de bitiyordu bu tur ona göre.
Aa siz 997 aldınız. Ben 1000 aldım.
Ben 1000 aldım bu arada.
Ben de
4500. Hayır.
Kaçta bitiyor?
Furkan kazanıyor.
Oha.
Şaka gibi.
Ne ara bitti be.
Hiç favori olmayan Furkan kazanıyor. Şimdi de hemen hızlıca engelli parkura giriyoruz.
Biraz önce hiç favori olmayan Furkan mı dedin abi sen?
Evet, hiç favori olmayan Furkan dedim. Anne, anne demek
Bir şey sesi geldi mi mikrofona? Kalbimden çatırt diye bir ses geldi oysa ki. Duymadınız mı?
Bir daha duyalım o sesi bakayım.
Çatırt.
Tın.
<laughs>
Hadi beyler, hadi beyler basıyoruz. Salla kafayı. Engelli parkur burada. Her şey belli olacak. Bir önceki turu Furkan kazandı.
Emrecan ne yapıyorsun?
Mini oyunlarda.
Emrecan sen ne yapıyorsun? Emrecan orada story çekiyor.
Bu arada istediğimiz oyunları da ayarlayabiliyoruz aslında.
Git.
Ya vurmayın bir başlarken ya.
Görüşürüz.
Oho daha bak yeni.
Anam anneciğim düştüm ya. Anne çok özür dilerim izliyorsan anne.
Vurma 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 vurma.
Lan abi ben vallahi vura vura zıplamaya çalıştım abi.
Ya ya i.
Kasti bir şey değil.
Hadi çocuğum sütunlar.
Geçtim mi Emrecan lan? Geçtim mi lan?
No!
Hayır tabii ki.
Acele ettim panik oldum. Ben en arkada.
Ya şerefsiz Emrecan ya.
Acele ettim panik oldum.
Geçmiştim.
Acele ettim panik oldum.
Emrecan sen de mi baştan başladın?
Acele ettim panik oldum.
Yo.
No panik. No panik. Geçeriz. Sakin olursak geçeriz.
Artı panik abi, artı panik.
Bak bak. Evet oyunun adı Party Panic.
Allah.
No panik.
Ne panik. Ne panik.
No, buraya da düşmezsen vallahi zıplamadı. Yemin ediyorum bastım tuşa. Vallahi bastım, yapma.
Tamam abi biz sana inandık, bir şey demedik ki.
Abi demiyorum Enver abi.
Vallahi bastım bak.
Allah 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 Allah. Emrecan bastı gidiyor.
Ya oyun.
Abi esprime niye kimse gülmedi Furkan?
Tamam. Peki birinci nasıl olmuş?
Komik değildi ki. Biz genelde komik şeyler güleriz.
Buradan. Hayır.
Lan.
No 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 no. No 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 no.
Allah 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 Allah.
Hadi dede, hadi dede.
O... Ümit abi sen niye en baştasın?
Kardeşim geçemedim.
Emrecan Dıngıl'ın en önde olmasına.
Nazar mı değdi sana? Emrecan. Emrecan ya.
Evet.
Emrecan ya. Sen armutların armutusun Emrecan.
Ben tam bir armudum bro.
Armutsun bro.
Bro armut ben.
No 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 no.
Ben armut,
Üstüne.
Armut.
armut, armut. Bro.
İyi, güzel,
Armutların armudu.
Bro how are you today bro?
nice, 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 yes.
Bro I'm fine thanks you.
You may sit down.
Kadar.
You fuck, oh my god.
Burası easy. Burası easy.
Oh my god, oh my god. Oh my god,
Burası easy.
Oğlum bir ya.
geçtim.
Burası easy.
Ümit abi İngilizce bilmediği için kıskanıyor arkadaşlar bizi.
Ya abi evet gerçekten yani.
Oğlum
Are you crazy man?
adam sizin Türkçenizden daha iyi Almanca konuşuyor.
Are Neyse.
İngilizce ihtiyacı yok. Ya hayır ya.
Doldu mu komber?
Saymıyorum ben. Bir tane daha istiyorum. Bu ne ya? Hayır saymıyorum. Hile yaptı. Emrecan hile yaptı gençler.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim,
Nasıl? Çünkü niye biliyor musunuz?
Artık mekanın sahibinin birincilik
anneciğim.
En
tahtına
Annem, annem.
başlarken en başlarken
geçiyoruz.
Canım annem, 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 anne, anneciğim, anne,
şey yaptın. Herkese vurdun.
Hasan abi.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
anne.
Ya Furkan bir sus tamam.
Ya Furkan! Oh my god, are you kidding me Furkan?
Ne dedi o?
O nasıl tepki oğlum?
Ya vurma! Arkaya gidiyorum ki vurma diye ya. Emrecan.
Kim? Ben vurmadı. Ben kimseye vurmadı. Ben bastı gitti kimseye vurmadı.
Yine mi?
Beni kızdırmayacaktınız.
Yine mi bu engel ya?
Beni kızdırmayacaktınız.
Oh, oh, oy, oh.
Uy! Beni kızdırmayacaktınız. Furkan nasıl o kadar hızlı gidiyor sormasayıp.
Abi Allah'ımıza şükürler olsun ki hızlıyız.
Allah Allah Allah.
Ama bak nazar değdirin.
Furkan sen bu semtin hızlı çocuğuymuşsun diyorlar. Doğru mudur?
Aslan parçası doğru duymuşsun.
Peki, how can I to the taxi?
İşte bu! Şampiyon geliyor.
Şey. Taksim. Nasıl yapıyordu lan?
Hadi.
Taksim. Ay Taksim.
Ay çok güzel.
Aa!
Şampiyonluğa gidiyorum.
Taksim.
No, no.
Oha! Bana birinci nasıl hızlı dediniz, en sonuncu olmuşum.
Ben birinciyim şu anda, gayet de iyi gidiyorum. Buralar benim için easy.
Allah'ın nazarı üzerinize olsun.
Hasan Mustan baba geliyorum baba.
Buralar benim için easy. Buralar benim için easy kardeşim.
Baba geliyorum baba.
Emrecan gelme. Emrecan gelme. Şampiyon olacağım.
Baba geliyorum.
Allah'ım
Emrecan gelme.
Hayır.
ya.
Emrecan gelme. Emrecan terbiyesizlik yapma.
Baba. Hasan abi.
Hayır.
Ya abi ya.
<laughs> Yine bir öncekinin aynısı oldu. Arkada karate yapa yapa geliyor bana. <laughs> Salla kafayı.
Adamın şampiyonluğunu bile görmedik.
Yo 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 salla. Pekala gençler. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Ekiple beraber parti panik yaptık.
Furkan kameraya baksana. Furkan benim kameraya baksana.
Ve onlara da çekeceğiz video. Onları da izlemeyi unutmayın, olur mu? Süper bir beğeni bekliyoruz sizden. Ve bakın
Abi
Wow.
burada bir video var.
Hasan benim kameraya baksana bir Hasan abi.
Salak ya.
Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve bu arada bulunan yuvarlak butona tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturun kalpleri.
Abicim bir dakika, ben bitiriyorum videoyu. Ben bitireceğim.
Kalp kalbe karşı. İşte bu.
Ben bitireceğim. Ben diyeceğim. Ben diyeceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Like atmayı unutmayın ve bay bay.
Sevgiyle kalın.